Tekrardan merhaba. Sıradaki parçamızın ismi Bir İnsan Ömrünü Neye Vermeli? Önce yavaşça solfejini yapalım. Sonra daha akıcı haliyle solfejleyelim. Es, üst boş tel, Es notasıyla başlıyoruz. Es, do, re, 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 do, re, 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 si, do, la, la, si, do, do, si, si, la. Si dedikten sonra si, do. Bütün do'larımızı kapatıyoruz. Si, do, do. İki kere aşağıdan yukarıya tamamını vuruyoruz. Si, do, do. Üçüncü do'muzu sadece üst do'dan alacağız. Si, si, do, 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 si, si, la, la. Sol, do, si, la, la. Do, si, si, la, la. Es, la, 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 la. Burada röpriz olduğu için iki kere çalıyoruz. Tekrar başa dönüyoruz. Es, do, re, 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 do, re, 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 si, do, la, la. Si, do, do, si, si, la. Si, do, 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 si, si, la, la. Sol, do, si, la, la. Do, si, si, la, la. Es, la, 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 la. Şimdi bu kısmı biraz daha akıcı solfej yapacağım. Ritminin daha kolay anlaşılabilir olması için. Es, do, re, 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 do, re, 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 si, do, la, la, si, do, do, si, si, la, si, do, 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 si, si, la, la, sol, do, si, la, la, do, si, si, la, la, es, la, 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 la. Do, re, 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 do, re, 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 si, do, la, la, si, do, do, si, si, la, si, do, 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 si, si, la, la, sol, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Şimdi sözlerin olduğu kısma geçiyoruz. Es, üst boş tel. Es, do, re, mi, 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 sol, mi dedikten sonra sole çarpıyoruz. Sonra tekrar mi'mizi yukarı alıyoruz. Do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, do, re, do, re, re, do, mi, re, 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 si, do, la, la. Tekrar burayı 3 kere çalacağız. Tekrar dönüyorum buraya. Es, do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, do, re, do, re, re, do, mi, re, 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 si, do, la, la. Es, do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, do, re, do, re, re, do, mi, re, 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 si, do, la, la, sol, do, si, la, la, do, si, si, la, la, es, la, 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 la. Şimdi burayı biraz daha akıcı çalacağım. Tekrar aynı yere. Es, do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, do, re, do, re, re, do, mi, re, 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 si, do, la, la, es, do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, do, re, do, re, re, do, mi, re, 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 si, do, la, la, es, do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, do, re, do, re, re, do, mi, re, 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 si, do, la, la, sol, do, si, la, la, do, si, si, la, la, es, la, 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 la. Buradan sonra en başa tekrar döneceğiz. Nakaratı tekrar oraya oturttuktan sonra o kısmı tekrar ara boşluk olarak çalacağız. İlk çaldığımız kısım burası söylediğim. Sonra tekrar bu kısmı çalacağız. İkinci kıtaya başlayacağız. Böyle devir daim yaparak bu parçamızı da çıkarmış olacağız. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.